Merhaba, ben Hazan İlkay Topcu. Bugün Trabzon halkına sağlık çalışanlarına şiddet uygulayanların sağlık hizmeti alması kısıtlanmalı mıdır sorusunu sorduk. İşte cevaplar. Sağlık çalışanlarına şiddet uygulayanların sağlık hizmetleri alması kısıtlanmalı mıdır sizce?
Bence kısıtlanmamalıdır. Zaten hukuk gereği gibi işlerse sağlık çalışanlarına şiddet uygulayan kişiler gerekli cezayı alırlar. Gerekli cezayı almış bir kişiye ekstra bir ceza daha vermek ceza sistemiyle de bağdaşan bir şey değil. O yüzden bence kısıtlanmamalıdır.
Çok teşekkür Sağlık çalışanlarına şiddet uygulayanların sağlık hizmetleri kısıtlanmalı mıdır?
Rica ederim.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kısıtlanmamalıdır. Kısıtlanmamalıdır. Bazen de ödüllendirmelidir. Sağlık, onlara, o eziyeti yapanlara. Çünkü bunlar hiç kimse denetim yapmıyor. Bir laf söylüyorsun, sana niye bağırıyorsun diyor. Ya bağırmıyoruz. İnsan gibi konuşuyoruz diyorsun, anlatıyorsun ama bir dakika reis yanına çek. İnsan gibi anlatıyorsun diyor. Benim başıma geldiği için anlatıyorum. İyi, tam zamanlı yerine geldin. Benim hastanedeyim. Ya ben söylüyorum ki benim abim can çekişiyor. Yardım sesini yükseltme diyor bana. Sağlık çalışan doktor olsa gam yemem. Sağlık çalışan işte orada hasta bakı şey işte çalışan diyelim. Sesini yükseltmiyor. Yani yükseltmiyorum. Sana söylüyorum ki burada yok mu doktor? Ya, gece olmuş öyle bir acilen doktor çağırın. Bu adam can çekişiyor. Bir müdahale etsin buna. Sesini yükseltme bana. Lan yükseltme ben bu ara beyaz kod veriyor. Bilmem ne biz oluyoruz aşağıda şeylik. Dokunma dokunursun. Ya bir şey söylemedik. Sesimizi yükseltmedik. Yani sana söyledi ki belki bağırarak olabilir. Belki bağırarak olabilir. Bize beyaz kod veriyor. Biz uğraşıyoruz polisle, askerle, şeyle, onunla bununla. Şimdi ben o anda belki de yakalasam onu belki de daha farklı bir şey olacak. Daha farklı bir şey olacaktı belki de.
Sağlık çalışanlarına şiddet uygulayanların sağlık hizmetleri kısıtlanmalı mıdır? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kısıtlanmalı. Hatta bence de vatandaşlık puanı sistemine dönmeliyiz. Puanları düşürülmeli ve kamu hizmetlerinden yararlanamamaları lazım bence. Özel sektörde de aynı şekilde hiçbir şekilde yararlanamamaları lazım. Böyle düşünüyorum.
Sağlık çalışanlarına şiddet uygulayanların sağlık hizmetleri kısıtlanmalı mıdır? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kısıtlanmalıdır tabii ki. Evet, bu kadar.
Sağlık çalışanlarına şiddet uygulayanların sağlık hizmetleri kısıtlanmalı mıdır? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kısıtlanmalıdır. Çünkü çok hastalarımız var orada. Sonuçta hastalara bakmak zorunda mecburiyetindeler. Darptan çok kötü dayak yiyen çok gördüm ben. O kadar.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Sağlık çalışanlarına şiddet uygulayanlara sağlık hizmetleri kısıtlanmalı mıdır, kısıtlanmamalı mıdır sizce?
Kısıtlanmalıdır bence. Sonuçta bu büyük bir şey. Hak yeniliyor. Değil mi? Sen de bir şeyler söyle işte.
Kesinlikle kısıtlanmalıdır. Yani <clears throat> bu kadar. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağlık çalışanlarına şiddet uygulayanların sağlık hizmetleri kısıtlanmalı mıdır? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şey yapanları, yani sağlık olanları, işte doktoru şuna bak, karşı gelen dövense şeyleri cezalandırmalı. Bunu tabii ki herkes ister. Bu suç işleyeni cezalandırmak gerekiyor. Bu kadar.
Sağlık çalışanlarına şiddet uygulayanların sağlık hizmetlerinden yararlanması kısıtlanmalı mıdır? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya ben şöyle düşünüyorum, sağlık çalışanına bir vatandaş vuruyorsa veya halktan biri vuruyorsa bu bence yanlış. Çünkü onların da ailelerine bir şey oldukları veya kendilerine bir şey oldukları zaman onlar da hastaneye gidip yani bir yardım istiyorlar. Onların yanına gidiyorlar bir sıkıntı olduğu zaman. Hastane çalışanlarına bu şiddet uygulaması kesinlikle yanlış. Artı ben de onlara hiçbir konuda yardım etmeyi de düşünmem, tasvip de etmiyorum.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.